Merhaba arkadaşlar, ben Kemal Çığırdan. Ee, bu haftaki videomuzda da malum önümüzde kurban var. Ee, kurbanla alakalı bir e, video çekmeyi istiyorum. Ee, zaten önümüzde kurban ve bir sürü spekülasyon var bu konuyla, işte marketler devreye giriyor e, vesaire bir sürü şeyler giriyor. Biz de her zaman dediğimiz gibi e, kurbanlığımızı e, üreticiden, bu işe emek harcayan, sabahını e, akşam eden, e, yorgunluk nedir bilmeyen yetiştiricilerden alma taraftarıyız arkadaşlar. Öyle marketlerden ne diyor belirsiz kurbanlık vasfı taşımayan hayvanları da e, kurban almanızın çok bir esprisi yok. Şimdi burada konuya şöyle girmek istiyorum arkadaşlar. İlk e, birinci sorum, kurbanlıkta şunlara dikkat edin. E, kurban alacak, e, kurbanını kesecek arkadaşlara. E, hayvanın sağlıklı olmasına çok çok dikkat edin arkadaşlar. E, şimdi bir sürü şeyler geçiyor e, bu konuyla alakalı. İşte gözleri, e, boynuzu seviyorsanız boynuzlu, kabak seviyorsanız kabak, e, kuyruklu vesaire gibi. Hayvanın sağlığına çok dikkat edin bu konuya. İşte gözleri pırıl pırıl olmalı, dinç durmalı, dik durmalı. Böyle salık, kendini salmış, işte sümükleri akan, nefes alırken problem yaşayan e, hayvanlardan e, kurbanı kesmek isteyen arkadaşlar biraz daha dikkat etmeli ve özellikle de bildikleri yetiştiricilerden ya da güvendikleri yetiştiricilerden e, kurbanlıklarını alırlarsa çok çok doğru olur. Yani neticede bizim ülkemizde iki milyon e, çoban küçükbaş yetiştiricisi e, var rakamsal olarak ve mutlaka da kurbanlık olacaktır. Kurbanlığınıza mutlaka küçükbaş seçmeye çalışın arkadaşlar. Hazreti İbrahim'e bile biliyorsunuz e, kuzu inmiştir, dana düve inmemiştir. Şimdi şöyle de ben size göstereyim arkadaşlar. Bu kurbanlık işletmesi şu anda burası. Şöyle de göstereyim ben size. Burada kurbanlıklarımız var. Bizim kendi bölgemizde daha ziyade kurbanlıklar Merinos grup ve türevleri olduğu için, yani kıvırcıklar da bulunuyor ama daha ziyade bizde kabak da olabiliyor. Merinos grubu hayvanlar da olabiliyor. Bizim kurban kesen arkadaşların tercihi e, bu yönde de olabiliyor. Hani kimi insanlar kabak sevmiyor. E, şimdi İnsan e, kızdıktan sonra ona da kızıyor. Yani işte ben kabak kesmiyorum, kurbanın boynuzlu olsun. Ya o kadar madem hassassın, marketten niye kurbanlığını alıyorsun? Bir bacağı yok, bir bacağı eksik, ciğeri var, kellesi yok. Yani alıyorsunuz bunları bin iki yüz bin üç yüz lira ucuz aldığınızı düşünüyorsunuz. Şu anki konjonktürde böyle bir rakam şekli yok zaten. Hani marketlerde bu rakamları neye istinaden buluyor ya da bu malı tedarik eden arkadaşlar bu paraları nasıl tedarik ediyor? Hala da kafamız basmış değil. Hatta e, ondan sonra da bakıyorsun sosyal medya. Kurbandan sonra e, bir sürü yetiştirici işte kuzuların resimlerini çekmiş. Biz bu kadar para verdik, bunun bir butu yok. Biz bu kadar para verdik, bunun ciğeri yok. Biz bu kadar para verdik, bunun kellesi yok. Olacak. Bu iş bu kadar basit. Ya güvenmiyorsanız dediğimiz gibi mesela bunu şimdi işletmesel anlamda çoğu yerinde artık insanlar kesmeyi de bilmiyorsanız, kesmeyi içiniz de almıyorsa artık bunu hizmetsel anlamda e, keserek e, teslim eden, yani bu tarz hizmetler veren e, kurbancı arkadaşlar da var. Yani bunlardan da tedarik edebilirsiniz. Bu bu kadar e, zor bir şey değil. Yani bu bir mazeret değil. E, o yüzden bu gibi konularda biraz daha hassas davranırsa kurban kesecek arkadaşlar çok sevinirim. E, burada videomuzda da şunları da söylemek istiyorum arkadaşlar. Şimdi kurbanlık yetiştiriyoruz. Evet. E, şimdi kurbanın bakım besleme ya da kurbanımızı neye göre seçmeliyiz derseniz size şöyle birinci sınıf bir örnek göstermek istiyorum şu anda burada. Dediğim gibi kurban işletmesindeyiz. Ya bizim bölgemizde daha ziyade hayvanlara işte mısır sılajıydı, işte e, küspesiydi vesaire vesaire olmaz. Çünkü e, artık kurban kurbandan çıkmış arkadaşlar, insanlar biraz da lezzet, lezzetsel anlama dönmüşler. Yani e, ne kadar doğru bilmiyorum ama bakın e, buradaki hayvanlar size kurbanda büyük bir örnek olsun seçim yaparken. E, mesela bu işletmede de arkadaşlar, bizim bu amcaoğlunun işletmesindeyim ben şu anda. Hani Facebook'ta falan bazen birbirimize yazarız çizeriz. Evet, Ömer Doğan, onun çiftliğindeyiz. E, bu buradaki işletmede şey de var. Örnek veriyorum. Kuzunuzu alıyorsunuz. Kesmek, temizlemek, yüzmek. Yani poşet şeklinde alıyorsunuz. Yani hizmette artık bu gibi konularda öyle bir noktaya geldi ki hizmet verebilen insanlar artık e, kurbanlık satabiliyor. Hani pazardan alayım kendi işlerimi yapayım değil de. Ha, yani bu tarz hizmet veren yerler de var. Buralardan da alırsanız bu her zaman e, sizin için daha doğru olacaktır. Bakın arkadaşlar, burada kabak kuzular da var. Boynuzlu kuzular da var. Yani bir kuzunun kabak olması demek onun kurban vasfı taşımıyor anlamına gelmez. Çünkü genetik olarak bunların kabak olanları da var. Buradan şeye de geçmek istiyorum. Bazı yetiştirici arkadaşlar işte şey diyorlar. Ya ben ee, koçumu, merinos koçumu ya da kıvırcık koçumu ya da herhangi bir koçumu boynuzlu almak istiyorum. Neden? Ben kurbanda çalışıyorum. Şimdi bunun da bir sürü farklı farklı varyetaları olabilir. Evet, boynuzu salabilirsiniz ama merinozlarda şöyle bir özellik var. Hani e, kıvırcık hariç yalnız, onu tenzih ediyorum, kıyıya koyuyorum. E, onun koçunun boynuzlu olması demek bütün erkek kuzularının boynuzlu çıkacağı anlamına gelmiyor arkadaşlar. Yani bunu bir kere kafanıza koyun. Bu sefer e, bu koçu, boynuzlu koçu isteyen arkadaşı da arayıp da ya senden aldık biz ama işte elli tane kuzumuz oldu, bunun yirmi tanesi kabak çıktı demeyin. Çünkü genetik olarak bu, bu kendisinin boynuzlu olması kabak kuzu vermiş anlamına gelmiyor arkadaşlar. Yani ona göre e, seçin. Kurban çalışırken de arkadaşlar artık öyle bir noktaya geldi ki iş yem pahalı, emek pahalı, işçilik pahalı, bir sürü şey pahalı. Yani bunu ee, şimdi bazı yetiştiricilerimiz sürülerin içinde kuzuları oluyor. Bunları bir sene, bir buçuk sene anneleriyle beraber güdüyorlar. Yani bir sene atıyorum kurban geldiğinde de koç zaten bir yaşına ya da on üç aylığına falan girmiş oluyor. Kimisi on dört, kimisi on üç, neyse artık. Kimisi on aylık kapak açmış oluyor.
Kurbanda bu, siz bunu satamazsanız arkadaşlar bunun kasaptaki değeri koyun parasına düşüyor. Yani maddi kaybınız oluyor işin içinde. Bu işte nereye dönüyor iş? Kontrollü koçlanmaya dönüyor. Kontrollü koçlanma olup Kurban Bayramı'nın tarihine oranla koçunuzu salarsanız o zaman da sizin koyunuz atıyorum kurbana beş ay kala, altı ay kala, dört ay kala iyi, çok iyi yetiştiriciyseniz koyunuz doğurmuş olsa bu kuzuyu e, kurbanlık vasfı taşıyacak ve çok kaliteli bir şekilde pazara çıkarabilirsiniz arkadaşlar. Ha, mesela bunun ne gibi bir artısı var? Atıyorum pazar iyi gitmedi ya da kurbanımız iyi gitmedi. Bunu kasaba sattığımızda tekrar kuzu parasına satabiliyoruz. Maddi bir kaybımız olmuyor. Lakin bunu dediğim gibi bir sene, bir buçuk sene annesinin yanında güderek gönderip gelirseniz arkadaşlar bu sefer elinizde kalan e, koç, koç oluyorlar artık. Bu sefer maddi kayıplar yaşıyorsunuz. Yani bu da işletmenin karlılığını minimize eder. Yani bu zamana kadar kazanacağınız parayı düşürür. O yüzden böyle kontrollü koçlanma, kurbana yakın işte doğurduktan sonra beş altı ay geçecek şekilde bunları koçlandırırsanız bu sizin için daha karlı olacaktır. Lakin süreyi ayarlayamadınız ama illa kurbanlık yapmanız lazım. İlla kurbanlık müşteriniz var. Daha önce kuzunuzu kestiyseniz arkadaşlar zaten o kes, bıçakta kesmiş olduğunuz kuzu maddi değer olarak sizin kurbana alacağınız kuzuyla hemen hemen aynı eş değerde, hatta yüz iki yüz lira da daha fazladır. Gidin kurbana son altmış gün kala, son yetmiş gün kala, gerekirse son doksan gün kala, son yüz gün kala toplamaya başlayın. Bir ay bir süreç olacaktır. Hani oradan üç buradan beş alayım tarzında e, alanlar için, toplu alanlar için tenzih ediyorum. O ayrı bir konu. doksan gün kala alırsanız kırkın, aşılarını yapın, iğnelerini yapın. Ondan sonra da atın besiye, kurbanda satın. Yani iki kez para kazanmak anlamına söylüyorum bunu. O hayvanı bir buçuk sene annesiyle beraber meraya götürüp emek harcayacağına kuzunu dört ay beş ay ağır besite bak. Paranı cebine koy. Kurbana doksan gün kala kurbanlığını al. Diğer yetiştiricilerden aşını yap, iğneni yap, gerekli periyotlarını yap ve satışa sun. Yani hani niye bir buçuk sene e, annesiyle beraber güdersiniz ya da niye bir buçuk sene kapalı sistemde bakarsınız? Zaten yem pahalı diye bağırıyoruz. Böyle yaparsanız karlılığınız da artacaktır. Yani e, burası aynı zamanda bir damızlık işletmesi arkadaşlar. Yani bizim amcaoğlunun kendi koyunları da var. Bu size göstermiş olduğum kuzular kendi koyunlarının kuzuları değil. Dışarıdan alma. Çünkü e, dört ay gibi, dört buçuk ay gibi sürelerde çok ciddi kilolara varabiliyor. Yani niye onu e, daha süre olarak sekiz ayla, dokuz ayla, on ayla yürür? Hiçbir esprisi yok. Kuzular da gayet sağlıklı. Farklı farklı türevleri de var. Aynı görmüş olduğunuz gibi. Şimdi arkadaşlar bunların bakım beslemesine geleceğiz. Şimdi e, hep e, kurbanlık e, vasfı ya da dana e, büyükbaş tüketimi bizim e, Türk toplumuna, yani bizim Türkiye'ye son yirmi yıllık gibi bir geçmişi var. Ondan evvel hep küçükbaş tüketimi var. İşte koyunu, kuzusu, keçisi, oğlağı vesaire gibi. Ama Lakin öyle bir dönem geldi ki insanlar maliyeti biraz daha düşürebilmek için koyunlarına sılaj verdiler, kuzularına sılaj verdiler, küspe verdiler ve türevleri verdiler. Bakın arkadaşlar, e, kuzudaki et lezzeti e, bakım beslemeyle ve konakladığı, yani hayvanın kaldığı ağılla da çok büyük alakası vardır. Hani genetiği eyvallah, genetik de vardır bu işin içinde ama çok fazla önem arz etmez. Asıl burada bakım besleme girer. Damın e, durduğu yer girer. Çünkü şöyle algılayın. Mesela kurbanlığa girdiğinizde damın içi batak şeklinde böyle e, bok, çünkü yetiştiricilerin çoğu havasız ortamlarda bakıyor vesaire bakıyor. Deri emicidir arkadaşlar. Deri oradaki azotu, amonyağı, kokuyu, pisliği alır ve etine geçirir. Ondan sonra diyoruz kuzu eti kokuyor, kuzu eti kokuyor. Aslında kuzu eti kokmuyor arkadaşlar. Burada işte mısır sılajı ve küspe türevleri verdiğinizde de et lezzetinde bir gevşeklik, bir koku, bir aroma oluyor. Yani böyle insanı biraz daha e, uzaklaştıran bu sistemde. Hani bu daha doğru bakarsanız müşteri portföyünüz artacaktır. Hem bu sefer kuzu tüketimi artacaktır tüm ülke genelinde, kurbanlıkta. Bu sefer diyemeyecek benim çocuk yemiyor, benim çocuk kokusundan dolayı hoşlanmıyor. Çünkü çocuk kuzu yediğini anlamayacak. Ee, güzel lezzetten, güzel tattan. Bu da otomatikman kuzu tüketimini arttıracak. Ha, bu sefer kurbanda satabilirsin, kuzu da satabilirsin. Her şeyi yapabilirsin. Yani bu bu kadar örnek. Ee, tabii e, videomun sonuna doğru da giderken lütfen kurbanlığınızı e, yetiştiricilerden alın. Üreticilerden alın. Kendi bölgenizdeki yetiştiricilerden alın. Hani e, kendiniz kesemiyorsanız da şayet bu tarz hizmet veren yerlerden alın. Ya mutlaka bunu değerlendirin. Yani marketlerden, işte bilmem neden, şuradan buradan almanızda çok bir esprisi yok. Ben Bursa Yenişehir'deyim mesela. Hani e, dışarılardan kesemeyenler de varsa dediğimiz gibi yani e, bizim amcaoğlumda bu tarz bir hizmet de var. Telefonla da vekalet olur, adresine gönderme de olur vesaire vesaire. Yani bunun çözümü var. Çözüm yok demeyin arkadaşlar. Yani böyle, böyle bir kavram yok. Burada şimdi e, nasıl göstereyim? Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bakın şu yeşil olan yer normalde kesimhane. Kuzular buradan yoldan gidiyor kesimhane. Kesiliyor, yüzülüyor. Şayet orada kurbanını kesmek isteyen arkadaş ya biz bunu evde işleyemiyoruz da diyebiliyorsa arkadaşlar, işlenmiş de verilebiliyor. Hani sabah işte ciğerini alıyor gidiyor, arka butunu alıyor gidiyor e, yemelik çoluğuyla çocuğuyla. Bir iki gün sonunda geliyor. Pirzolası ayrı, şişi ayrı, şusu ayrı, busu ayrı. Hepsini e, hizmet anlamında, hizmette sınır yok. Yani bu bir mazeret. İşte biz evimizde kan görmek istemiyoruz falan. Yetiştiriciler şey e, kurban kesecekler için. Bu bir mazeret arkadaşlar. Alternatif var. O yüzden öyle çok marketlerde işte şurası bin iki yüz liraya, bin üç yüz liraya kurbanlık alıyoruz biz. Ondan sonra açıyorsunuz kutuları, içinden ayağı eksik, bacağı eksik, gövdesi eksik bir şey çıkıyor. Sonra Facebook'a at. Acımıyorum bile yani o tarz şeylere. Hani e, dediğim gibi arkadaşlar, kurbanlıkla da ilgili böyle küçük bir e, anekdot e, vermek istedim bu videomda da. E, bu, bu tarz videolarımı e, sürekli isterseniz ya da merak ettiğiniz konular varsa mesaj olarak atarsanız biz o konuları da işlemeye çalışırız arkadaşlar. Dediğim gibi önümüz kurban olduğu için böyle bir e, açıklama da yaptım. E, bu tarz videolarımı e, daha seyretmek isterseniz, daha da isterseniz takip etmeyi unutmuyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Bereketli günler diliyorum. Kolay gelsin.